<laughs> Bitti. Neyse, diğer bölüme geçeyim. Asu Ela, ben çok yoruldum. Direkt uzanacağım. Ben de. Adrien, kalk şuradan. Çok yorgunum. Bir dakika bir dakika Marinette, şu an en heyecanlı yerindeyim. Of, kalk dedim sana. Ah. Ay, bize yemek hazırla. Çok açız Adrien. Ah, evet. Şunu alayım. Of, tamam. Evet, en hızlı ne yapabilirim? Hmm, balık konservesi. Gayet uygun. Evet, dizime kaldığım yerden devam edebilirim. Hı? Ha. Hı. Hı. Ne? Hı, bu koku da ne? Gidip bir bakayım. Adrien! Ha, ha, ne oldu? Adrien, görmüyor musun? Yaptığın her neyse yanıyor. Ha, ne? Ha, ne yapacağız şimdi? Su mu dökeyim? Ne yapayım? Dur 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 sakın. Yağ yanıklarını su dökersen daha fazla alev alır. Bize yangın tüpü lazım. Yangın tüpü neredeydi? Aa, bu tarafta mıydı? Neredeydi? Neredeydi? Dur dur, panik yapma. Burada işte, her zamanki yerinde. <laughs> Adrien, çabuk camları aç. Ay. Açtım açtım. Marinette bunu görürse beni mahveder Asu Ela. Biz çok yorulduk ve çok açız. Hmm, buldum. İnternetten bir şeyler söyle. Hah, tamam tamam. Olamaz. Bilgisayar bozuldu. Bilgisayarda fazla dizi izlemekten ısınıp yandı galiba. E, ne yapacağız? Hmm. Hmm. Buldum. Sen bilgisayarını tamire götüreceksin. Ben de Marinette'le yemeğe çıkacağım. Hı? Ama bu haksızlık. Hı? Tamam tamam. Marinette. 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 Hmm, yemek hazır mı? Ee, henüz hazır değil. Ama hadi gel seninle birlikte yemeğe gidelim. Aa, Sela, ben çok yorgunum. Ee, o zaman sonra gideriz. Görüşürüz. Ay, benim de çok uykum var zaten.